Evet, herkese iyi akşamlar. Sizlere selamlar. Ben Emir Arslan. Bugün Erzurumspor-Trabzonspor maçın sonucunu değerlendireceğiz. Erzurum'da oynanan maç berabere sonuçlandı arkadaşlar. Biliyorsunuz artık hücumda sıkıntımız büyük. Defansımız sağlıklı ama hücumda sıkıntımız büyük. Büyük. Artık gelecek sezon için bir operasyon yapılmalı. Abdullah Hoca'ya haksızlık yapmayalım. Ağaoğlu ve yönetiminde haksızlık yapmayalım. Neden yapmayalım? Çünkü zirve oynattı geçen yıllarda ama yönetim istifa furyası yapanlar açık bir çağrı yapmak istiyorum. Siz İHO'lu ve ustalı günlere layıksınız. İlla on üçüncü on dördüncü mü bitirelim sezonu? Onu mu istiyorsunuz yani? <laughs> Yani. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ahmet Ağaoğlu benim düşman biliyorsunuz. Hücumda opsiyonlarımız çok zayıf yani. Umarız gelecek sezon için dört beş transfer şart. Neden dört beş transfer şart? Çünkü Marlon'un hücum fasıyı zayıf. Yıf. Ondan sonra da Ekuban'ın formu düşük. İyi para değerlendirip on milyon ise ise satacaksın. Yedek kulübemizde çok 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 zık sıkıntılı. İnşallah çözeriz. Yes. Yes. Evet.
yirmi iki buçuk.
Sezon öncesinde saçma sapan kadro planlamasının cezasını biz çekiyoruz. Yazık günah değil mi ya? Ağaoğlu ve yönetimi. Buradan kafanızı bir kazıyım. Ağaoğlu ve ekibi. Kafanıza kazıyın. Şimdi biliyorsunuz gol yollarında sıkıntımız var. Var. Sörloth'u sattınız. Yerine golcü alamadınız. Ondan sonra gittiniz çöplüğe yedirdiniz parayı. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? Artık transfer çalışmalarını şimdiden başlamak zorundasınız. Artık gelecek sezona umutlu bakmak istiyorsanız transfer çalışmalarına şimdiden başlayın. Ayrıca de transferlerde kampa yetiştirilmeli. Biliyorsunuz artık yapılan o akşam pazarı şeyinden vazgeçin. Akşam pazarında o manavcı indirim düşüyor. Çoğu çürük çıkıyor akşam pazarında. Bir akşam pazarından vazgeçin. Sabrımız kalmadı artık. Biliyorsunuz. Evet.
Abdülkadir Ömür sakatlandı. Yerine bir tane sağ kanat bakmadınız. Yazık günah değil mi ya? Bakın. Doğru transferler bizi bu noktaya getirmişti ama düşüş yaşıyoruz. Yazık günah değil mi ya? Evet. Bir tane bir tane sağ bek, bir tane sol bek, bir tane santrafor, bir tane sağ kanat yedek, bir tane de sekiz numara alınmalı, yani lider orta saha A alınmalı. dört beş tane transferimiz şart. Yani evet, artık bu taraftar galibiyet neşesi mi yasas-, yasayacak? On, yasamak istiyor. Taraftarlar şampiyonluk bekliyor. Şampiyonluk görmeden ölmek istemiyor. Bunu bilin artık. Tık. Evet. Taraftarlarımızın hayalleriyle oynamayın. Hayal tacirliği yapmayın. Evet. Trans menajer önermesiyle transfer yapmayın. Ya tutarsa seyinden vazgeçin. Tamam. Duydunuz mu? Evet. Geleceğimizi karartan, hayal taciri olan, hayal tacirliği yapan bizim başkanımız, bizim başkanımız olamaz. Evet. Bakın. Transferlerde yüzde doksan basarız diye sağda solda gezmeyin. Arif Beyciğim, gol yollarında sıkıntımız var. Evet. Seneye tabanca gibi bir takım izlemek istiyoruz. Ama taraf yönet Ağaoğlu ve ekibi bizi dinlesin. Evet. Açık bir çağrı yapacağım. Bir sağ bek, bir sol bek, bir sekiz numara, bir santrafor, bir sağ kanat joker. Tamam. Artık sezon öncesinde ya tutarsa transferleri yaptınız. Yazık günah değil mi ya? Evet. <laughs> Afa Bey bile atardı. <laughs> Çok ilginç bir yer ama Arif Bey. Bir bakın. Gol yollarında sıkıntımız çözülmedi. Bakın. Bitiriciliği ve hızı yüksek olan bir santrafor lazım. Bir de sağ bek lazım. Hücumcu. Çift yönde oynayan sağ bek lazım. Çift yönde oynayan sol bek lazım.
Bir tane lider orta saha lazım. Bir tane oyunun akıbetini değiştirecek sağ kanat lazım. Artık artık sezon başında yapılan transferde kumar oynadınız. Bunu biliyor musunuz? Evet, biliyorsunuz. Evet, şampiyonluk umudu bu saatten sonra sona ermiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz. Artık gelecek sezona hazırlık yapmamız lazım. Bari en azından Avrupa kupalarına katılalım bari. Ye. Evet, görüyorsunuz. Ağaoğlu ve ekibinin hatalarını söyleyeyim sezon başında. Birincisini, birincisi sezona yardımcının yardımcısıyla başlamak. İkincisi, ikincisi yapılan yağ tutarsa transferi. Üçüncüsü aksam pazarını bel bağlamak. Bunlar hata olmasaydı puan kaybetmezdik. otuz beş puan kaybettik şu anda. Tamam. Biliyorsunuz. otuz beş puan kaybettik. Tamam. Tamam. Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Selamlarımı da iletiyorum. Allah'a emanet olun.